Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Çok mersi.
Selen Hanım merhaba.
Merhaba. Artık kameralar, bütün sanat e, ve hayat <laughs> telefona telefona sığmaz.
Telefonda. <laughs>
Sanat telefona sığmaz arkadaşlar ama sığdırıyorsunuz.
Evet, evet. Ne yapalım?
Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
E, valla çok güzel gidiyor ya. Sen karanlıkta kaldın Cenker'cim.
Böyle gel, böyle gel. Bu tarafta gel.
Şöyle gel, ışığı al, ışığı al.
Ha.
Tamam, tamam. <laughs> Çok güzel, evet.
Ya e, şöyle kendi kendime söz veriyorum. Diyorum ki konuşmayacağım. Ama sizi gördüğümde dayanamıyorum. Bende mi problem, sizi mi çok sevdiğim için oluyor bunlar acaba? Çok merak ediyorum.
Biz sizi seviyoruz, siz de bizi seviyorsunuz.
Evet, karşılıklı birbirimizi çok seviyoruz.
Karşılıklı, evet. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ama bulunduğunuz mecra camia gereği de yani bir şeyler konuşmadan da olmuyor tabii.
Nasıl?
Ee, evet, aslında konuşmamam gerekiyor, ben susamıyorum. <laughs>
Bu aralar nasılsınız? İyi misiniz? Neler var hayatınızda?
Ben çok iyiyim. Ben e, işte şimdi sezon açıldı, sahne yoğunlaştı. Sahne, benim valla bu ara yaptığım şey sahne, kostüm, kıyafet, repertuar, yeni şarkı, stüdyo. Ondan sonra işte bekarlığın tadı. <laughs>
Nasıl alıştınız mı bekarlığa?
Ay hem de nasıl, öyle böyle değil. Keşke daha önceden bekar kalsaymışım. Ve hatta keşke hiç evlenmeseymişim.
Bekarlık sultanlık mı diyorsunuz artık?
Bekarlık, bekarlık sultanlık bence zaten bence e, evlilik insan doğasına kesinlikle aykırı bir şey.
Hı hı.
E, yani bunun bilmiyorum bir formülü insan e, için nasıl olması gerekiyor. Ama evet, hayatta bir hayat arkadaşı e, evet gerekiyor ama aynı çatı altına sokmayacaksın abi kadınla erkeği. Yani herkesin düzeni evi barkı ayrı olacak kesinlikle.
Ama koca bir hayatta e, evlilik ya da hani bir yere insanlar geliyor ama illa evlilik olmasa da önemli olan fikir e, bazında anlaşabilmek mi sizce?
<laughs> Ne diyorsun sen?
Fikir bazında <laughs> kafa yapısı mı önemli diyorsun? İlla evlilik şart değil mi yani bir ilişkide?
Ya şöyle, evlilik e, çocuk varsa tabii ki hani resmi prosedürler gereği.
Hı hı.
<laughs> Ay çok güldürdün beni. E, resmi bir takım işlemler için, işte soyadı için gerekiyor tabii ki. Ama günümüz şartlarında e, yani bir ilişki yaşamak için bence e, bir kurum teyidi gerekmiyor.
Ha, anladım. İlla
Ve aynı çatı altına girmek gerekmiyor ve bence girilmemeli de zaten.
hı.
Ben bundan sonra girmeyi düşünmem. Ee, bilmiyorum, ben konuştuğum arkadaşlarım falan da aynı şeyi söylüyorlar.
Acaba
Evlilikten hani mutlu olan <laughs> kimse yok yani.
peki bu
Evlenmeyenler evlenmek istiyor, evli olanlar boşanmaya çalışıyor falan.
Siz evlenmek isteyen arkadaşlarınıza, e, dostlarınıza tavsiye etmiyorsunuz o zaman değil mi?
Ben hiç kimseye hiçbir şey tavsiye etmez. Herkes kendisi nasıl mutlu olmak istiyorsa öyle yaşasın. Çünkü şöyle bir şey var. Herkes, hepimiz o kadar farklıyız ki. Hani benim Bana göre mutlu olduğum şey başkası olmayabilir. Başkasının kaldıramayacağı bir yükü ben kaldırabilirim. Benim kaldıramayacağımı o kaldırabilir. Herkesin hayata bakışı, beklentisi çok farklı. Kim nasıl mutluysa öyle yaşasın. Kimse kimseye karışmasın, yeter. Yani herkes birbirinin duygusuna, düşüncesine, giyimine, kuşamına saygı duysun, yeter.
Özgürlük alanına girmesin diyorsunuz, değil mi?
Birbirimizin, e, özgürlük alanlarına girmeden ama ben özgür yaşarken de başkasının özgürlük alanını işgal etmeden ve onun hayati, e, doğrularını rahatsız etmeden özgürlüğümü yaşamalıyım tabii ki.
Evet.
Bir de o da var yani. O, o da var. Yani bu da toplum kuralına giriyor zaten. Başka?
Şeyi sordunuz az önce, soyadı dediniz. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından sanıyorum e,
Evet. Nefret ediyorum
Evet, sosyal medya hesabı
Hamdi Bey'in e, ya daha doğrusu
Instagram'dan.
kapatıldı.
Alkan soy ismini e, sildiniz sanıyorum. Bu bir hani biraz da mecburiyetten
Şöyle.
Hesap kapatıp başka hesap açtınız.
dolayı mı?
Şöyle ki
Yani biraz mecburiyetten dolayı mıydı bu, yoksa hani
benim hayatta terk edip gidemeyeceğim hiçbir şey yok. Ee, bırakamayacağım hiçbir şey yok. Çünkü, e, dünyevi şeylerle çok da ilgilenmiyorum. Bakmayın böyle giyimdi, kuşamdı falan filan, dış görüntüde artık kimin ne düşündüğü çok umurumda değil de, e, ben o kadar dünyevi işlerle uğraşan bir tip değilim. Bırakıp giderim her şeyi. E, ve ben şimdi uzun yıllardır bir orada bir data var yani bir şey paylaşılıyor. İşim, ailem, özel hayatım, merak ettikleri, beni seven insanlarla bir paylaşım içerisindeyim. Ama Instagram'da a-, aynen ama çok uzun yıllardır biliyorsun.
Instagram'da. Ma- mavi tıklı Instagram hesabı. Hı, evet.
E şimdi ben orayı evliyken eski işte soyadımla, e, yaptığım için Instagram'da o şekilde bana mavi tik vermiş ve öyle beni onaylamış. Ben boşandıktan sonra bunu ısrarla yazdım. Benim Alkan, e, şeyi kaldırın diye yani soyadı ve benim normal Selen Görgüzel olarak ilk, ilk de öyle almıştım zaten.
Al-
Ve çok enteresan, yani buranın Instagram, e, C E O'suyla, bütün Instagram'ın gerekli mercileriyle yazıştık, mailler atıldı. Her şeyi yaptık. Sürekli red verdi. Ben bunu anlamadım. Değiştirebilen insanlar var. Benimkini Instagram değiştirmediği gibi çok enteresan bağlantıya girdiğimiz insanlar da saçma sapan paralar istediler. beş bin dolar isteyen falan oldu. Dedim ki sen beş bin doları ben yeniden kendime Instagram kurarım be. <laughs> Allah Allah. Ondan sonra ben de dedim ki artık yeni bir hayat, yeni bir sayfa ve kendim olarak hayatıma devam etmek istiyorum. üç yüz bin kişilik, e, mavi tikli hesabımı kapattım attım. Yeniden başladım. Bir gün içerisinde zaten elli bine yaklaştı. İnşallah milyonu da buluruz. Güzel güzel yeni yeni, e, paylaşımlarla gene eğlenmeye başlarız yani.
Peki acaba, acaba biz düşündük yani Hamdi Bey telefon açtı benim soy ismimi değiştir falan işte olmuyor gibi bir şey oldu mu öyle bir şey?
Yine pardon. Ne yapacak oğlum benim?
<laughs> Yani ne bileyim.
Ya Cenker bak gaza getiriyorsun beni.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gaza
Alkan soy,
Öyle, öyle, öyle
getiriyorsun beni.
Alkan soy ismini kullanmak şeyi soruyor.
Yok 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 hiç öyle benim zaten hiç öyle bir şey yok.
Hani gibi bir
Bak tam konuşacağım, geri alıyorum falan.
Çünkü
Yok,
Şey yani
o da sizi engellemişti hatırladığımız kadarıyla Instagram'dan daha önceki.
öyle bir şey yok. Anladım. Ben hiç hatırlamıyorum, öyle mi yapmıştı?
Öyle mi? Ya da
Bilmiyorum.
sizin zaten niyetiniz yok değil mi? Alkan soy ismi zaten devam etme gibi bir.
Hayatım ben niye kullanayım ki?
Zaten Selen Görgüzel'siniz. Öyle bir bir isim değil.
Yani siz beni kaç senedir tanıyorsunuz?
Yıllardır.
Sen beni kaç senedir
Yıllardır tanıyoruz.
Evet evet tabii tanıyorum.
tanıyorsun? Ben zaten e, kendi soyadımla var olmuş bir kadın
Hamdi Bey.
Evet.
olduğum için, her zaman da ayakları üzerinde durmuş bir kadın olduğum için kimsenin soyadına benim hayatım boyunca ihtiyacım olmadı. Ee, tabii ki bir kurum içerisindeyken severek, isteyerek taşıdım. Ama bittikten sonra da taşımanın bir anlamı yok. Ortada çoluk yok, çocuk yok, bir şey yok. E, temsil edeceğim bir şey yok. E, kendime ait bir soyadım da çok şükürler olsun ki bilinen, sevilen, kabul görmüş bir isim soyad.
Hı.
Niye bunu ben yok edeyim ki?
Evet.
Değil mi?
Yenisini açtınız şimdi. De- Devamı geliyor zaten. Takipçiler oraya geliyor.
Geliyor, geliyor çok şükür. Yağıyor takipçiler.
Evet evet çok güzel.
Peki Selen Hanım, geçtiğimiz günlerde e, şarkıcı Aynur Aydın'ın bazı açıklamaları vardı. Hiçbir kadın e, aldatılmamış değildir diye. Siz buna katılıyor musunuz?
<laughs> Katılmıyorum. <laughs> Katılmıyorum. Ben hiç aldatılmadım.
Evet. Çok iddialı.
Hiç katılmıyorum. Yani herkesin kendi hayat tecrübesiyle doğru orantılı yaptığı açıklamalar. Benim hayat tecrübemle ilgili yaptığım açıklamalarda da ben aldatılmadım.
Hmm, peki. Peki şeyi soralım.
Ee, son olarak hani tamam.
Geçtiğimiz günlerde bir e, mayolu fotoğraf paylaştınız. Ortalık bikini daha doğrusu yıkıldı yine. Güzel yorumlar olduğu kadar incitici mi diyelim, sizi kırıcı yorumlar da belki geldi. Neler söyleyeceksiniz? Hani sürekli bir hani kadının giydiği işte oran açık buran açık falan gibi tarzında yorumlar sizi incitiyor mu, kırıyor mu?
Ee, peki bir şey söyleyeceğim. Ben tekrar dünyevi şeylere gene söylüyorum.
Nasıl değerlendirmek lazım bu yorumları?
Bakın bu et kemik var ya, bu yok olacak, gidecek. Ee, önemli olan ruhani, bizim fiziksel bedenimiz değil, ruhsal e, benliğimiz, varlığımız. Ve ben e, kendimi iyi hissettiğim her şeyi paylaşmayı seviyorum. Sesimi seviyorum. Güzel şarkı okuyorsam sesimi de paylaşmayı seviyorum. İyi bir makyaj yapıyorsam onu da paylaşmayı seviyorum. E, kırk yaşında çocuk doğurmuş bir kadın olarak kendi bedenine saygı duyup bakıp kendimi iyi hissettiğimi gördüğüm zaman e, bunu da paylaşmayı seviyorum. Bu teşhir etmek amaçlı değil. Bu iyi bir şeyi paylaşmak amaçlı. Ha, benim bedenimden e, eğer ki başka insanlar etkileniyorlar, beğenmek başka bir şey, etkileniyorsa ben o insanın namusunu korumak zorunda değilim. Ben o namuslu olacak diye kendimi kapamak zorunda değilim. O kendi kendini beynini kapayacak, bana insan gözüyle bakacak. Ben ne giyersem giyeyim. O e, normal böyle çok mütasip giyinmiş bir insana da o gözle bakabilir. O sadece ben öyle giyindiğim için konuşma cesareti buluyor bende.
E, ya da yorum yapma cesareti buluyor. Ben de onların hiçbirini takmıyorum. Takmayacağım da, saygı da duymayacağım. Çünkü onların hiçbirisi iyi niyetli değiller. Ee, mayo, bikini bunlar artık yani günümüzde hala konuşuluyor olması bile bence çok komik. Çok da ayıp bir şey. Yaz geliyor. Ne güzel sporumuzu yapıyoruz, sağlıklı besleniyoruz, iyi görünüyoruz. Feyz alsınlar abi, kendilerine baksınlar. Aldatılmazlar işte ondan sonra, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Böyle yağlı göbekli gezmez. Aa der ki bak bu kadın çocuk yapmış, kendine bakıyor der, bir feyz alır. İyi bir şey paylaşmanın nesi kötü ya?
Evet. Çok bize de bize de doğru söylediniz.
Allah Allah, bak sinirlendim şimdi.
<laughs>
Peki.
Evet arkadaşlar, bu haftalık gündemimizde yarattığımıza göre
Teşekkür ediyoruz size. Bu haftaki magazin
Evet.
önümüzdeki hafta için bir şeyler düşünelim.
<laughs> gündemini belirledik diyorsunuz.
Evet. Daha çok şey var sizle konuşacağımız, onu bir dahakine saklayalım.
Daha çok şey var. Ben
Program yapsak programa sığmaz diyorsunuz program.
ya patlatacağım bir şeyler de
Evet.
Öyle mi?
yakında.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Zor tutuyorum kendimi.
Çok sağ olun.
Sizi çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın.
Bale ödemesi var. Ee, bir sahne ödeme yani.